Neden ekmek yok? Terima kasih efendim. <laughs> Ellerini böyle suya batırırlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar baya bir zaman e, olduktan sonra e, yeni bir videomuzu çekmeye başlamışız. Yani biliyorsunuz bayağı zamandır video yapmıyorduk. Yani ben Türkiye'ye geldim artık. E, Türkiye'deyim. E, ve o yüzden e, biraz okul işleriyle alakalı olarak biraz başka bir işlerim olduğu için video yapamıyordum. Bugünkü videomuzun e, konusu ne sorarsanız, yani başlıktan da gördüğünüz gibi e, bugün e, yani kendim Azerbaycanlıyım. Yani biliyorsunuz, bilmeyenler için söyledim tekrardan, e, yeni bir izleyicilerimiz için Azerbaycanlıyım ama bugün e, bir İndonezyalı bir e, biri olacağım. İndonezyalı biri olacağım ve İn, e, Endonezya kültürüne uygun, yani nasıl yemek yeniliyorsa işte Endonezya yeme yemeğini yemeye çalışacağım. Masada yani e, daha çok yemekler var. E, İndonezyalı bir arkadaşımız yaptı bunları. Şimdi e, burada gördüğünüz dört çeşit e, yemek var. Dört çeşit ve e, dört çeşitin yemeklerinin ismi ne? E, bunların hepsini size söyleyeceğim. E, bu pilav bildiğimiz gibi. Yani e, normal biz Azerbaycan'da da var, Türkiye'de de var. Sadece bu e, bir farklılığı Endonezya pilavı. Yani Endonezya pilavı nasıl e, sorarsanız e, normal e, işte e, su ve pirinç atıl, atılıyor bunlara. Ama e, sanırsam Türkler e, yani Türkiye'de işte tuz veya diğer bir katkılar da oluyor da pilav için ama e, Endonezya'da tuz falan olmuyor. Yani sadece pirinç ve e, neydi onun adı? Pirinç ve su oluyor. Diğer yemeğimiz ise rendang. Rendang işte e, dana etinden. Dana eti, baharat, bir de e, normalde Hindistan cevizi e, atıyorlarmış İndonezyalılar buraya. Yani Hindistan cevizi e, Türkiye'de pek bulunmadığı için belki de vardır, işte arkadaş bulmamış, bilmiyorum, yani onunla ilgili bilgim yok. E, Türk Türkiye'de e, işte bulmadığı için e, buna e, normal süt atmış. Yani e, dana eti, baharat, e, bir de e, içine süt atmış, böyle yağda falan işte böyle bir kızartma yapmış. Yani birazdan onun da yemeğine tadına bakacağım ama dediğim gibi aslında oraya Hindistan cevizi atıyorlarmış e, diğerleriyle birlikte. İlginç bir yemek. Onu da birazdan yiyeceğiz. Diğer bir yemeğimiz ise e, şu küçük e, işte kabda olan yemeğimiz ise e, neydi bunun adı? Sambal. E, sambalmış ismi. E, yani bu ben burada e, yemeklerin ismini söylediğimde ekranda da mesela çıkacak isimleri, oradan da bakarsınız. E, et yer, patates, bir de kırmızı biberden e, oluşmuş yani bu yemek. Çiğ yemek biraz benim e, ilgimi daha çok çekti <laughs> et yemeği için. Çünkü ben et yemeklerini çok severim. O yüzden e, Türkiye'de de bildiğimiz gibi et çok pahalı oluyor. Ama işte arkadaşımız benim benim için bir videom için güzel almış eti, sağ olsun iyi yapmış evde ve getirmiş benim evime. E, teşekkür ederim adına. Şu an e, kamera arkasında <laughs> ama kendisini görüp göremezsiniz ama diğer bir videolarımızda inşallah e, ona ben Azerbaycan veya Türk yemeği bir şey yedirteceğim ve onu bu sefer onun e, fikirlerini soracağız. Bu videoda ben e, tadına bakacağım. O diğer videoda o bizim yemeklerin tadına bakacak ve bakalım onun da tepkisi nasıl olacak. En son yemeğimiz ise bu sebzelerden yani oluşmuş bir yemek. Bu da e, ilginç gözüküyor. E, bunun ismi sayurmuş arkadaşlar. Havuç, e, karnabahar, ha, karnabahar, e, bir de soğan falan böyle atılmış, yani karıştırılmış. E, yani sebzeli bir yemek. O da sebzeli yemekler de faydalı insan için. O da herhalde güzel olur, olur diye düşünüyorum. Bir, bir şeyi de size bilginiz olsun diye söyleyeyim. Yani in, ben şimdi Endonezyalı arkadaşımla e, konuşuyorum bazen. İşte soruyorum ona. E, şimdi siz sorabilirsiniz neden ekmek yok? Ben de isterdim ekmek olsun. Çünkü e, yani Türk kültüründe de Azerbaycan kültüründe de ekmek, her yemeğin yanında ekmek oluyor biliyorsunuz. Ama Endonezya'da böyle değil. Yani bugün bir Endonezyalı <laughs> olacağımız için Endonezya kültüründen kültürü olarak yemeğini yiyeceğiz. Şimdi Endonezya'da nasıl oluyormuş arkadaşlar? Endonezya'da ekmek var ama e, bunlar ekmek e, fazla yemiyorlar. Yani ekmek çok az yiyorlar. Yani her e, yemekte ekmek yerine pilavdan pilav kullanıyorlar. O yüzden bugün de işte bir Endonezyalı <laughs> gibi e, şey neydi ona, ekmek yemeyeceğiz. Onların yemeğini tadına bakacağız pilavla birlikte. O zaman e, çok uzatmadan yemeklerimizi yemeye başlayalım. Bakalım nasılmış. En sonda fikirlerimi, düşüncelerimi, kararımı söyleyeceğim size. Videomuza geçelim. Şimdi yemeğimize başlayalım. Yemeklerimizin tadına bakmaya başlayalım. Yani e, işte dediğim gibi bunların kültüründe şey yok. E, ekmek olmadığı için ekmeksiz yiyeceğiz bunu. Ve ilk önce bunlarda böyle bir şey var. E, yani normalde bizim gibi ellerini yıkarlar yemekten önce falan da, yani Müslüm ülkesi, Müslüman ülkesi. Ama her yemeklerinde böyle bir kapta, buna benzer kapta su olur. Ve bunun içinde su var şu anda. Ve yemeğe başlamadan önce bunlar ellerini böyle suya batırırlar. Endonezyalı olduğumuz için bugün <laughs> Endonezya kültürüne uygun yiyeceğiz yemeğimizi. Batırdıktan sonra işte e, burada kaşık var. İşte önce kaşık bizde de olur da mesela önce pilavın tadına bakacağım. O yüzden pilav böyle koyalım.
Pilavımızı. Normalde ben de pilav sevmem aslında da pilavı da sevmem. Ama e, işte burada Türkiye'de yedim işte tavuk pilav, et pilav. Memleketimde de mesela et bulunca biraz yerim. Ama yani normalde sevmem. İşte şöyle <clears throat> pilavın ilk önce tadına bakıyoruz. Böyle yerler. Pilav normal pilav bildiğimiz ya. Yani fazla değişik değil de hemen hemen aynı. Sadece Endonezya şey e, pilavı, yani Endonezyalıların pişirdiği gibi yapmış arkada. Yani normal güzel, yani fazla kötü değildir yani. İyi. Şimdi diğer yemeğimizin tadına bakıyoruz. Diğer yemeğimiz de işte dana etinden falan olan bir şeydi de mesela acı kullanmıştı burada. Diğer yemekte de acılı. Ama normalde ben acılı da sev, acı sevmem acı yemekleri de. Ama e, bakalım belki bu iyi olurdur. Et yemeği olduğu için bir, bir yandan da et yemeklerini seviyorum. Bunları da böyle koyduk. Koyduktan sonra baş yine yine el kullanıyorlar bunlar. Böyle bir hatta böyle karıştırıyorlar da ben teker teker tadına bakayım. Önce ondan sonra karıştırıp yiyeceğim. Bakalım e, nasılmış. Bu da et olduğu için et iyi olur bence de. Bakalım nasılmış. Et olduğu için harbiden güzel. Biraz acı var <laughs> ama onu da işte kolamızla acını geçiririz. Şimdi tekrardan bir bakalım. Güzel, güzel. Beğendim bunu. Biraz acı ol, olsa bile ama et olduğu için güzeldir. Buna şey pilava on üzerinden beş veririm e, puan. Buna on üzerinden e, dokuz veririm. Acı, acı olduğu için bir puan oradan kesiyorum. Acı, acı sevmediğim için. Şimdi diğer yemeğe geçelim. Diğer yemeğimiz ise işte et ciğer falan. Yani yine kaşıkla koyun konulur da ben yine eli bunlar zaten elimi kullanmışım, yine kullanıyorum. Mesela patates, matates böyle bir şeyler. Şimdi ciğerle patates bu yemeğin de tadına bakalım. Bu da güzel. Yine et, ciğer, et, yani bu şeyle bu çeşitli yemekleri sevdiğim için bu da güzel. Ama bu fazla acı değil. Bu e, çok acı. Bu yemek çok acı. Bunda da acı var. Kırmızı biber falan var ama çok acı değil. Bunu beğendim. on üzerinden on veriyorum buna puan. Buna bir acı olduğu için işte bir puan kestim bundan. Ve en sonda bizim diğer yemeğimize işte e, onun tadına da bakın. Sebze yemeğimize bakalım nasıl, o nasıl. Ama bu biraz şey olduğu için diğer kaşığımızı kullanalım. Diğer kaşığımızı da bakalım. İlk önce havuç. <laughs> Havuç bizim bildiğimiz havuç.
Ve karnabahar. Bu da güzel. Fazla kötü değil. Buna da ben normalde sebze yemekleri seviyorum ama az yerim. Daha fazla dediğim gibi et yemekleri. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum. Çok güzel. Ve şimdi buna on üzerinden beş verdim. Buna on üzerinden dokuz, on üzerinden e, neydi onun adı? on üzerinden on. Yani bunu daha çok beğendim. Buna ise on üzerinden sekiz veriyorum. En çok beğendiğim yemek bu oldu. Acısı az olduğu için bunu daha çok beğendim. Bir de et yemeği olduğu için çok sevdim. Şimdi bunu en sonda da böyle bunların gibi, e, bunlar nasıl yiyorlarsa öyle yiyeceğim. Bak böyle karıştırdık ya tüm yemeklerden. Şimdi tüm yemek olarak hepsini böyle daha güzelmiş lan. <laughs> En, hepsi en karışık olunca daha güzelmiş aslında. Valla et yemeği, pilav falan hepsi daha doyumlu oluyormuş. O yüzden hepsini siz de mesela yemek isterseniz Endonezyalılar gibi yerseniz daha iyi olur karıştırıp. Tüm bir gün boyunca Endonezyalı olduk ve Endonezya yemeğinin tadına baktık arkadaşlar. Ee, ve bunları bizim için yapan Endonezyalı arkadaşımız Lengo'ya teşekkür ederiz. Ee, Lengo şu an kamera arkasında bizi çekiyor. Endonezya'da mesela biz teşekkür ediyor, ediyoruz diyoruz. Mesela eline sağlık yemek yapana. Onlar da tri, terima kasih diyorlarmış. Terima kasih. Mesela yemek yedikten sonra işte terima kasih efendim, <laughs> terima kasih, böyle bir e, dilleri vardı. Çok güzel yani, e, dilleri de çok güzel. O yüzden yemeklerini de yani beğendim, yani puanlarını da verdim. Yani bu tarz videoların devamı için e, dediğim gibi beğenip abone olmanızı unutmayın. E, ve e, diğer videolarımızı sizler için tekrardan oluşturabilelim diye. E, kendinize çok çok dikkat edin. Sen de bizi sona kadar izlediysen aku cinta kamu. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.